Yerler parlıyor. Neden mi? AC.
AC'nin AMK.
Everybody say sausage, keep it going. Hey, bacon, grits. Sausage. I'm a skinny bitch, but I take that. Sausage. Got a fat ass and I still take sausage. Don't fly ass, but I still take sausage. Wake up in the morning, I eat that sausage. I'm 13, but I still take sausage. I'm a gay nigga, but I still take sausage. White girl, take your man sausage. White ear, three, gonna eat your man sausage. Sausage, sausage, sausage.
Bir kurbanın en lezzetli yeri neresidir?
Çayla çükü. Bir de böbreği.
Yok amına.
Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi.
Anlayamazsınız.
Istırırım Recep Tayyip Erdoğan'ı. Yok amına.
Ne yaparsınız?
Istırırım.
Istırırsınız.
Tabii. Seviyoruz onu, seviyoruz. Yalarım bile. Seviyoruz. Yalarım bile.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel.
Aşkım sana bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın.
Olur mu aşkım, söyle, niye kızayım ki?
Steam'indeki bütün kızları sildim.
Of. Olsun aşkım, senden önemli mi ki?
<laughs> Biliyordum.
Yaklaş. Ulan niye bu kadar gözüküyor?
Zeynep.
Suratını sikeyim senin. Amına koy.
Some.
Sırrımdan tut önce beni yerlerde sürükle. Canım acısın boşver bu benim için zevk. Fantazi dünyam rengarenk bu daha hiçbir şey. Korkma ben de sarkıtırım.
Bize ayıp bir şey söyler misin?
Seks. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ne?
Ayıp nerede olur?
Ayıp. Bilmem.
Dragon! Dragon!